Konusuna karar verdim. Ve o yüzden aslında sana bunun konusunu açtım.
Dediğim gibi karar tamamen sana ait.
Erken mi ya? Yoksa değil mi? Diyeceğim de ya bu kadar yaptıktan sonra da şey olur yani hani şimdi de geri çekilmek olmaz yani.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Uyku vakti.
Lan salak, reklam soktun araya.
Evet.